Enis Kirazoğlu ailesi.
Enis Kirazoğlu ailesi. Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
He.
Bugün içerik çıkar elli bin özel videosu çekiyorum da onun kutlamasını yapıyorum şu anda.
Aa.
Evet.
Woohoo! İnanılmaz.
Evet, kişisel.
Oo.
elli bin.
elli. Ne dalga geçiyorsun lan?
Oo.
Ha? Ne dalga geçiyorsun?
Arda'nın Ar- Arda'nın makyaj kanalına üye olmayı unutmayın.
Evet Arda'cığım.
Aşağıdan, aşağıdan.
Burası bizim ofis arkadaşlar bu arada. Bu arkadaşlar da çalışıyorlar. Sizin sigortanız buradan yatmıyor ama bakın şu görmüş olduğunuz Fenerbahçe bir arkadaş güya burada çalıştığını iddia eden Sercan isimli bir arkadaşımız şu anda. Ee, Sercan burada mı çalışıyorsun sen?
Hayır.
Evet, işte böyle çalışmayanlar da geliyor ara ara. Arda'cığım sen ne işle meşgulsün burada?
Ben bilmiyorum, takılıyorum burada bir senedir ama. <laughs> Pek emin değilim yani.
elli bin özel olduğu için aa, bunu niye benimle paylaşmıyorsunuz lan?
<laughs> Konuşulmayacak bir sürü şey konuştum.
Bu gofretleri falan, şeyleri, kolaları falan içeceğim.
Kola da var.
Adam direkt keriyor adamı, görüyor musun?
Bu arada susar mısın? Video çekiyorum. Gerizekalı mısın oğlum ya? Ya videomu berbat ettin şu an ya.
Peki canlı yayın mısın?
Hayır canım.
Canlı yayın mısın?
Canlı yayındayım. YouTube'da yayınlayacağım. Ya arkadaşlar bakın elli üç bin abonem var şu an.
Alırsın sen.
Ve
E ama sen geç kalmışsın.
Birbirimize.
neye geç kalmışım?
elli bin özel
Sen öldün mü?
elli bin özel demedim.
çekmişsin.
elli üç bin özel.
Abi yapma ya. Oyunu
Ha öyle mi?
<laughs> Tabii elli üç bin özel kutluyorum.
güzel oynuyordum.
Ha.
Ee,
Baba nasıl taşıdı orada?
Gel basma.
ya.
Vurduğum gibi amirim.
Hayır, sorum şu.
He.
En sevdiğimiz tüm videolarımı seyrettiğinizi biliyorum arkadaşlar.
Evet.
Eh. En sevdiğimiz, sevdiğiniz videolarım. Başlığımız bu.
Slime yaptığım video herkes yapıyor. Kesin yapmıştır.
Yapmadım.
Yapmadı, slime yapmadı.
Bak sıkı takipçim.
Tostçu Erol girişi güzeldi.
Teşekkür ederim. Evet. En evet.
Erholo, Erholo.
Tek izlediğim video yalnız. <laughs>
<laughs> Çok mu komik? Çok mu komik?
Yok yok abi, Tostçu Erol güzeldi.
Aşk Doktoru videolarını seviyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, en sevdiğim...
Arda sen?
Oo, tek attım. <laughs>
Harbi oğlum söyle. E, her gün açıp burada izliyorsun lan, söyle şimdi niye kulluğa yatıyorsun?
Ya.
Ha ha söyle bakalım makyaj kanalı.
Hayır, harbi aklıma bir şey gelmiyor. Aa dur, geçen şeyi izledim. E, e, Şebnem soru falan hazırlamış.
Evet.
O video. Başlığını bilmiyorum ama. <laughs> Mükemmel bir videoydu. <laughs> İzlediğim tek videosu.
Aa, o, o da güzel.
Bu mu benim kola? Bu.
Siz, siz illa izlemişsinizdir siz ya.
Oo biz o biz saymaya kalksak video yetmez, süre yetmez.
Ben dün seyrettim. Şey, World of Tanks güzeldi ya. Eğlendim.
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl World of Tanks video mu var?
Dur ben söyleyeceğim.
Sürekli aşağıda link var diyor Şebnem abla falan.
Aklıma geldi. Milan'a elin, elendiğin bölüm FIFA'da.
Hayır o
Ama kendi kanalım.
Ha, Street Fighter da güzeldi bak.
multiplayer'da o. Kendi kanalında, kendi kanalında.
İşte best izleyici ever.
Onu, ona bir şey diyemem.
Bak adam takır takır söyledi. Sizin gibi değil lan adam. Takır takır söyledi. Bu arada kimsin hakikaten ya?
<laughs> Geldi ama Samsun'dan geldim dedi. Çözemedim. Biz de garipsemedik ya. Adamla oyun oynuyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, burası iş yerimin tümü değil, bir odası sadece. Bunun, bunun gibi dört beş tane daha oda var. E, hepsinde de kimse çalışmıyor aslında neredeyse. Bu, bu kadar yani.
Cem çalışıyor bazen.
Bak.
Bazen çalışıyor Cem.
Çalışıyorum şu an.
Evet, Cem tek çalışan insanlardan bir tanesi gördüğünüz gibi.
E, görüyorsunuz, patrona da bunu izletirsen.
<laughs> Belgelerle kanıtlanmış durumda. Arda şansını kaybetti.
Abi bizde bir kere...
Beni bilen biliyor.
Ya Arda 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 iki saat geç çıkıyor ki patronlar çıkarken görsün diye.
Abi biz bu oyunu niye oynuyoruz bir sor bakalım. Biz bu oyunu niye oynuyoruz?
Sabah oyun oynuyor. Sonra akşamları böyle kurgu yapıyor falan böyle.
Vay.
Sor bakalım biz bu oyunu niye oynuyoruz? Bu iş yapacağız bunda, o yüzden oynuyoruz.
Ya bırak Allah.
Ya nasıl yalancı ya.
Vallahi.
Sanki oyunun C E O'su öyle bir konuştu ki yani. Ha evet, Cem bize e, elli bin özel şarkısı besteleyecekti. Evet Cem, elli bin özel şarkımız.
Yok öyle bir şey.
Hadi hadi.
Hep birlik olalım.
Arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla birlikte elli bin özel şarkısı.
Abi
Beyler hep beraber.
Ne diyeceğiz?
Heh.
Enis Kirazoğlu ailesi çok büyük bir aile.
Ee,
En büyük aile Enis Kirazoğlu ailesi.
Enis neydi?
ailenin bir numara, bir numaralı ailenin kanalını
Son of?
Çe.
açıyor.
Son of Cherry.
Son of Cherry.
Sanatçı evi. <laughs>
üç, iki, bir. Enis Kirazoğlu ailesi en büyük aile.
Enis Kirazoğlu ailesi. Bir aile.
Daha büyüğü yoktur Enis Kirazoğlu ailesi.
Çok güzel. Kirazoğlu.
Ailesi.
Si.
Şimdi solo.
Ailesinden büyük yoktur.
Herkes çok güçlü yorumlar atıyor. YouTube'daki en iyi yorumlar benim kanalımda.
Haklı.
Çok eğleniyoruz yorumlarda.
Eğleniyoruz.
Güzel, iyi uyuyak, uyuma kalın.
Ne şey.
Şimdi Arda.
Oo!
Enis Kirazoğlu en sevdiğim YouTuber. Hiçbir videosunu izlemiyorum. Bilmiyorum.
Zaten olay videolarımı izleyip beni bilmek değil. Videolarımı izlemeden bile benim hakkımda fikir sahibi olmak. Çünkü büyük bir YouTuber olmak bunu gerektirir.
İşte o. Reklama ihtiyaç duymadan başkalarının tarafından konuşulmayı gerektirir.
Aynen öyle. Bu da elli bin özel şarkımız arkadaşlar. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen iki metreymişsin lan.
Abi kola koyayım mı?
Senin iki metre olduğunu bilseydim hiç konuşmazdım senin hakkında. <laughs>
bir on.
Düz iki.